Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök. Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök. Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü. Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Bakın e, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz? E, Konya e, zengin bir ülke. E, Konya e, zengin bir ülke. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Şey, e, Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir. Şey, e, Bizde bir laf vardı. Ezan okunuyor. Ezandan sonra devam edelim arkadaşlar. Öyle mi? Peki arkadaşlar.
Barış, Barış, Barış. Tekrar orucunu açsın ya.
O tarafa doğru ver. O tarafa ver.